Herkese merhaba. Bu koronavirüs yüzünden dışarı çıkamıyoruz. Ne yapacağız? Tabii ki oyun oynayacağız. Bu videoda Tetris oyunu tanıtacağım. Yani aslında Tetris oyununun tanıtılacak bir yanı yok. Zaten herkes biliyor ama bu güzel Tetris Effect diye bir oyun. Tetris'in böyle müzikli, efektli, cıvcıvlı hali. Bence kesinlikle edinin bu oyunu. Gerçekten çok güzel, zevkli. Hele Tetris seviyorsanız kesinlikle kaçırmayın. Bir bakalım bakalım oyunumuz nasılmış. Şimdi bunun iki modu var. Biz efekt modda oynayalım. <clears throat> Klasik oynayalım. Gidelim. Start game. Bunu PS tuşlarıyla ileri geri yapabiliyorsunuz. Daha sol da oluyor. PS basarsanız direkt iniyor pat diye. Normal yön tuşlarıyla yavaşça indiriyorsunuz. Kontrol tuşuyla da döndürüyoruz. Aman aman aman, ne yaptım ben? Bu şekilde. Mouse'da da oynanıyor. Ama mouse'da zor oluyor. Biraz. Pek klavyeyle oynaması daha rahat. Ah. Yani sadece yön tuşlarıyla bile oynayabilirsiniz. En kolayı öyle oluyor. İndireceğinizden kesin eminsiniz. Space'e basarsınız. Bu Oculus Rift'i falan da destekliyor. Yani gözlükten 3 boyutlu şekilde oynanabiliyor. Bir de Journey'e bakalım.
Journey'de arkadaşlar nasıl diyeyim, sıralı oynuyorsunuz. Yani sıralı görevler var. Level atlayabiliyorsunuz. Pratik var. Buradan zorlaşıyor. Biz beginner'dan bir girip deneyelim bir oyun. İlk buradan başlıyor. Geçtikçe yeni yerleri açıyorsunuz. Yalnız kulaklıkla oynamanızı tavsiye ederim. Taşların iniş efektleri falan çok güzel. Taşı indireceğiniz zaman altta görünmesini istemiyorsanız bunu kapatın arkadaşlar. Bence kapatın. Çünkü kafa karıştırıyor. İndirdim zannediyorsunuz. Hem yukarıda taş hem aşağıda taş. O yüzden kapatıp oynamak daha keyifli bence. Tabii bu tercih meselesi. Ama zaten Tetris'e aşinalığımız olduğu için iyi kötü nereye indireceğimizi biliyoruz bunu. Gördüğünüz gibi şu bölgede gördüğünüz lines yazan 30 yaptığınız zaman diğer levele geçiyoruz. Bir de buradan edit'e girip dünyanın etrafında gezinebiliyorsunuz. Orbit'e girip dünyanın etrafında gezinebiliyorsunuz. Edit'e girip avatara girip buradan kendinize avatar seçiyorsunuz. Tabi bunları açmanız lazım önce. Müzik kısmında ise oyun oynadıkça yeni müzikler açılıyor. Onları dinleyebiliyorsunuz. Şu an sadece bir tane var.
İsterseniz de online'da oynayabiliyorsunuz. İşte listelere giriyorsunuz online üzerinden. Ben iyi puan yaparım, listeye de yazarım diyen varsa online'da oynayabilir. Oyunumuz basit. Bu şekilde dediğim gibi. Ben tavsiye ederim. Gerçekten görselleri gayet güzel oyun. Ama çok fazla oynadığınız zaman göz yoruyor. Ona dikkat etmek lazım. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.